Hepinize merhaba arkadaşlar, Minecraft T V'ye hoş geldiniz. Bugün yanında Büşra var. Büşra kanalımızın yeni ortağı. Büşra ile birlikte Hunger Games oynuyoruz. Merhaba Büşra, hoş geldin.
Merhaba. Evet. Kanalın yeni ortağıyım. Hoş buldum.
Söyledim zaten yeni ortağım olduğunu.
Şöyle bir map'teyiz. Böyle orta. Arkada evler falan.
Bu şekil yani. Şu arkadaki şelalede buluşuruz.
Evet.
Şelale gibi bir şey oluyor ya burada, evet.
Ben direkt evin içine gireceğim.
<clears throat> Tamam, olur. Ee, ne diyecektim ben sana? Benim videoda sesim neden bu kadar garip çıkıyor? Normalde hiç böyle değil. Çok şey geliyor.
Bilmiyorum.
Lanet olsun. Dijital ortam. Keşke sesim böyle normal çıksa. Ama böyle bir acayip çıkıyor.
Sanki bizimki çok normal.
Seninki norm iyi çıkıyor seninki ya. Benimki çok acayip çıkıyor.
Tabii yani insan prolar böyle çıkar sesi.
Hı, tabii tabii. Şimdi anılarımızı hatırlatma Büşra.
Ana.
Anı hatırlamaz.
Her neyse.
<laughs> İşte kanka hani Cowboys and Indians oynuyorduk, ikinci kata çıktık ya.
Hı. Evet.
Hatırlıyor musun?
<laughs>
<laughs>
Her neyse. Anlayan anlamıştır zaten.
Böyle sonra orada şeyler vardı ya. Biliyorsun sen. Ne diyor siz?
Her neyse.
<laughs>
Sus, sus, sus. Tamam. Yeter.
Ben sustum.
Evet, oyunda Türkler var bu arada.
Utandı.
Buradaki Türklere de selam.
Bütün Türklere selam. S L M. Neden kısalttım bilmiyorum.
Selamünaleyküm. Oha, burada sandık varmış. Bak hiç görmüyorum sen.
Sana bıraktım. Ben direkt üst kata çıkıyorum.
Ha.
Tabii kanka benim gözümde anca burası var.
Ben de.
Bak burada çok güzel şeyler çıkabiliyor bu chestlerden. Ama ben büyük ihtimalle burada öleceğim. Bilmiyorum, içimde öyle bir his var. Benim, benim kılıçtan çıktı.
Kanka beni bekle.
Benim kılıçtan çıktı.
Kanka alttan adam geliyor, onu alırsın. Ah Stevie Stevie Stevie. İn aşağı al o adamı.
Bir saniye. Ya alamazsam.
Alırsın alırsın. Ben de geliyorum.
Tamam o zaman alalım ya. Vallahi alırım, alırım zaten o Steve.
Gel artık. Adam şimdi güçlenecek, gelecek bizi öldürecek. Dia Sword falan filan alacak. Hadi.
Nereden bulacak diye su vardı. Ben de alevli var şimdi, ben onu alırım.
Gel gel, adam burada. Ola Dia Sword'u var.
Ha siktir.
Demedim mi ya? Öldür öldür öldür.
Adamı yaktım. Adam yandı. Adam sıçtı adam.
Aa öldü.
Adam sıçtı.
Al al item atın.
Adam sıçtı. Ben P V P'ciyim diyorum, inanmıyorlar ya. Bende de vardı zırh zaten.
Alevliyi bana ver o zaman.
Aa, aa, ne aç gözü. Çakarım Büşra.
Ver gari.
Vermiyor. Al diyor sword.
Aa diye açtım.
<laughs> Al diyor sword. Bana geldi.
Ver gari. Çekil şuradan.
<laughs>
Sana.
Atmayacağım. Şey vereyim sana.
Alo.
Vermiyorum ya. Vallahi bak vermiyorum.
Verme aman diyeyim istemez.
Sen bana yemek vermemiştin bir kere, hatırladım.
Verdim ben sana şimdi.
Bir kere vermemiştin ama.
O bir kere. O bir kere olur bir şey.
<laughs>
Ah sen verme. Ben de var ateşli kılıç. Görüyorsun sen.
Şimdi bana saldırıyormuş gelip.
<laughs>
Ha, bir tane daha diamond'ım var, gel.
Bir tane diamond ne yapalım?
Hayır, bir tane daha diamond kılıcım var diyorum. Gel.
Ha. Bir dakika.
Ya. Kalbimi kırdığına değdi mi?
Değdi. Yeah.
Değdi diyor ya. <laughs>
<laughs> Talk life.
Hiç de Thug Life falan olmadı kanka. Gel üst kata al.
Geliyorum üst kata.
Gelmiyor da işte.
Alıyorum. At.
Video programı kastırıyor ya. En çok ona sinir oluyorum. Kentasia kastırma gerizekalı.
Buradan Kemtasi'ye selamlarımızı yolluyor.
Kanka beş kişi kalmışız.
Harika.
Deathmatch yani.
beş kişiyle deathmatch.
Deathmatch'e kalırız ya. Yani. Bence.
Yani. Zaten bir bina arkadaşlar, bu binaya giren hani bir diamond, e, diamond kılıç ve şey set oluyor.
Kalırız. Aynen. Demir set falan böyle bir şeyler oluyoruz.
Aynen. Gel sana chest plate vereceğim.
Bende var. Ama zincir.
Demir chest plate.
Aa, ben benimki zincirmiş.
Heh, öl demene değdi mi?
Kanka.
Öl demene değdi mi?
<laughs> Değdi.
Neredesin sen?
Geldi abla koyayım, arkana bak. <laughs> Çok temkinli yaklaştım. Dalabilir şimdi, güvenmiyorum. Neyse ben devam edeyim. Daha bu koridor bitmedi daha.
Bug'a girdim.
Bu eve gelip ölmeyen kişiler
Aynen.
genelde oyunu alıyor yani. Bu ev çok alametli, alametli ne dersiniz öyle bir ev yani. Başka kim alametli biliyor musun?
Bence ismini söylememesi çünkü her ismi oyunu kaybediyor.
<laughs> Kanka ölüyorum.
Kutu, kutu buldum ben.
Kanka ölüyorum.
Ne ölmesi? Çık hemen yukarı.
Hayır. Açım aç.
Gelsene, yemek vereceğim sana.
Al işte beni arıyorlar. Bir saniye beni koru. Videonun ben burasını e, şey keserim.
<clears throat> Geri döndüm arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Bana bir yemek atmışsın, sağ ol bu arada.
Evet.
Bu kadar açlık yeter. Tamam, tamamen doldurmuyorum açlığımı nedense. Sen diğer koridordaki şeyleri aldın mı, chestleri?
Almadım hepsini tamamen.
Tamam, şöyle bir bakalım.
Ben onları alacağım. Sen niye şey yapıyorsun?
Demir chest bile çıktı var ya. Tamam.
Olta çıktı çok
Bunu aldım ben değil mi? Aa, tamam. Ha ben benim hiç kaskım yok. Deri mi alacağım şimdi ben ya? Bu Allah'tan reva mı bana ya? Kaskım yok.
Deri.
Deri.
Yazık sana.
Yazık bana.
Demir kask var.
<laughs> Dırırıt.
Vereyim mi?
Bende de var o.
E niye deri kask diyorsun?
Ha demir. De- ben deri anlıyorum. Bak benim kafam uçtu kanka ya. Aa, altın çıktı.
Al. Yazık fakir.
<laughs> Var.
Ayakkabı var mı ayakkabı? At.
Demir mi istiyor?
Aynen.
Al kanka. Ayıpsın. Tabii ki de vereceğim yani. Sonuçta sen benim kankamsın.
Tabii ki vermek zorundasın zaten.
Yani sonuçta orta az da yani.
Gel şimdi aşağı kata ineceğiz.
Tamam. Beş kişiyiz. Hiç kimse birbirini öldürmüyor.
İyi ya, böyle devam etsin.
Kanka şuradan.
Onlar kendi aralarında kapışsın. Sonra biz kapışırız.
Dur. Of. Yemek yiyorum kanka, açım. Tamam. Şimdi aşağıya indim. Bu odalara baktık mı? Bakmamışızdır şimdi biz. Buralardan chest mes alametli bir şey çıkar mı? Çıktı. Chest'ten doğru düzgün bir şey çıkmadı. Adamı tam burada öldürmüştüm bak. O geldi aklıma.
Aferin sana.
Öldürmüştük hatta. Uf.
Ben de bir odaya girdim.
Hı, ismini görmüştüm değil mi?
Ama demin. Şimdi değil.
Demin derken yani bir saniye önce. Şu an iki üç oldu ama. Anladın sen benim ne demek istediğimi.
Ne ara iki oldu?
İşe yaramaz işe yaramaz eşyalar çıkarıyorsunuz ya.
Tamamdır ya, ben tamam. Bir, biraz da yemek sıkıntısı var, o sıkıntı işte.
Benim şu an yemek sıkıntım pek yok ya.
Ama benim var, onu ne yapacağız?
İşte ben kendi adıma konuşmuştum zaten.
Yani neyse.
Aldım mı buraları?
Burayı artık sömürdüğümüze göre gidebiliriz.
Tamam ya. İşe yarayacak şeyler yok pek.
Adam adam var. Adam var. Gel.
Oha!
Gel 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 gel.
Kanka A F K'sın.
Ne A F K'sı?
A F K'sın. Oha! Oha dur. Kanka oyun çöktü.
Adam var.
Oyun çöktü. Oyun çöktü.
Adam var. Arkada adam var.
Oyun çöktü. Deathmatch'e geldim.
Arkada adam var.
Deathmatch'e geldik.
Önce şu adama fokuslanacağız.
Tamam. Sandık aç birkaç tane. Abi bir şey de çıkmıyor ki. Altın elma mı yiyorum abi ben?
Gel.
Hemen.
Hadi hadi hadi.
Yanını alıyorum. Kanka sen oradan sıkıştır, ben buradan hadi. Abi adam ka- çok pis kaçıyor yalnız. Pezevenk.
Sen ne atıyorsun sen ne?
Adamı yaktım galiba, geberecek. <gasps> Seni de yaktım kanka, özür dilerim.
Lan bana vuruyor. Çekil çekil çekil. Ölüyorum lan.
Senin kurtuluşun yok oğlum. Senin kurtuluşun yok. Vallahi yok. Kanka seni de yakıyorum, önümden çekil.
Lan ölüyorum. Sakın bir daha dalma bana. Öldü o adamı alırsın.
Kanka şu adamı okla. Adamı okla, yakıyorum. Yendim. Adamı yedim. Kanka ikimiz kapışıyoruz.
Dur bekle bekle.
Aa öldüm.
Aha.
Sen kazandın.
Evet. Güzel bir oyun oldu.
Çok güzel bir oyun oldu.
Evet. Artık bunu koyacağım herhalde.
Bunu koyacağım. Bu, bu video kesin. Evet. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Büşra'nın şeyini kutlayalım biz kazanmasını. Ee, zaten Büşra P V P birincisi.
Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarımız daha erken gelecek artık. Ee, sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.